Ayakkabıyı ucuz diye satın aldı. Sadece altı saat giydikten sonra bir daha ayağa kalkamadı. altmış dört yaşındaki Haydar Demir'in iddialarına göre onu yatağa bağlayan zehirli kimyasallar içeren ithal ayakkabılarıydı.
Benim hiçbir şeyim yoktu kardeşim ya. Hapise altı saat giydim, altı saat. Bak bak renge bak, kimya madde renkleri var. Bak hiç basamıyorum. Alttan yakmış, damarları durdurmuş. Şu hale bak. Ciğer gibi oldu her taraf.
Ne yürüyebiliyor ne rahat yüzü görüyor. Şiddetli ağrı hayatını kabusa çevirdi. Giydiği zehirli ayakkabı onu yatağa mahkum etti.
Burayı ithal edenler sevinsinler. O yöneticiler sevinsinler. Çin'dir, efendim, Avusturya'dır, neyse sahtekarlara yol verdiler. Bir sürü zehirli ayakkabılar ülkeye doldu. Biz de bilincimiz olmadığı için bir defa almış olduk.
Haydar Bey bir ayakkabı almak istedi, bir mağazaya girdi ancak iddialara göre aldığı ayakkabı şimdi onu yataklara düşürdü.
Nereden geldi? Keşke buralar hiç gelmez.
Emekli Haydar Demir altmış dört yaşında Sakarya'da yaşıyor. Cebine uygun, arazi ortamında altı kaymayacak özellikte bir ayakkabı satın aldı. İddiasına göre otuz lira verdiği ayakkabı hayatını kabusa çevirdi.
Oradan bir ayakkabı aldım. Suçum ayakkabı almak. Altı saat giydim. Ayağım yandı. Çıkarttım çorabından ayakkabıyı, hanıma dedim al bunu çöpe at, attı çöpe. Ora kırmızılaştı.
Haydar Bey ayakkabıyı giydikten sonra iddialara göre altı saat sonra ayağının altı yanmaya başladı ve o yanmanın ardından sızıyla birlikte işte bu hale geldi.
Attık, çöpe attık. Çorapla beraber attık. Attık. Bir hafta sonra yürümemeye başladım. Ayağımın altı bütünleşti. Damarların çalışmadığını doktorlar bana söyledi. Yanmış. İki senedir çekiyorum. Dediler yapabileceğimiz bu kadar.
altı saat giydiği ayakkabı onu iki yıldır eve mahkum etti. Yürüyemez, hatta ihtiyaçlarını bile karşılayamaz oldu.
Ben bir sefer bir giydim işte, bir daha benim başıma bu geldi. İki senedir de yataktayım. Yatalak oldum ya. Artık tuvalete gidemiyorum. Bizim yani kabahatimiz ne? Keşke yanıyak gezseydim, bundan iyiydi.
Yaşadıkları bununla da sınırlı değil. Çünkü onu bekleyen tehlike daha büyük.
Ayak damarlarım çalışmıyor. Giydiğim ayakkabıdan dolayı kimya bir maddeymiş. Ayaklarımın altından, ayaklarımın içindeki damarları, sinirleri yaktı. Şu an ayaklarım şiş, çalışmıyor. Doktorun ifadesi simsiyah olursa keseceğiz diyor. Müdahale edeceğiz diyor.
İki ayağı da.
İki ayağı da keseceğiz diyor.
Show Haber'in ulaştığı Sakarya İl Müdürlüğü ise Haydar Demir'e tedavi için ekiplerin seferber ettiğini söyledi. Emekli adamın şimdi tek isteği onu bu hale getirenlerin tespit edilmesi ve yakın zamanda sağlığına kavuşmak.